Gelme. Bu dalgalı deniz sallar ruhumu. Gurbettir bana, kızıl ufuklarla gelme. Ellerin ki açılır, belki bir musalladır. Veririm ruhumu, suskunluğunla gelme. Her dem gelir konarsın kalbime. Sensiz güller diken olur, batar elime. Sonsuz bir bekleyiş yazılır kaderime. Mutluysan böyle mahşere kadar gelme. Sana bırakıyorum en güzel mevsimleri. Göremem belki bu bahar erik çiçeklerini. Bırakacağım arkamda sahipsiz birkaç şiirimi. Oku onları. Kalbinde hissetmezsen gelme. Kalbinde hissetmezsen gelme. Bilirim çiçek açar ruhum baharda. Çiçeklenir toprağım bir garip mezarda. Belki bir gün kelebek olur konarsın da, dilinde bir Yasin olmayacaksam gelme. Çok istesem de gelme.